Bağışıklık sistemi hastalıkla mücadelede temel unsurların başında geliyor. Özellikle kış aylarında bağışıklığın kuvvetlendirilmesi önemli. Peki bağışıklık sistemini güçlendirmek için nelere dikkat etmeli? Hangi besinleri tüketmeli? Gelin izleyelim.
Viral enfeksiyonlara yakalanmamak, bağışıklık sistemini güçlendirmek. Uzmanlar kışa özel beslenmenin önemine vurgu yapıyor.
Kış mevsiminde vücut ısınmak için daha fazla enerjiye ihtiyaç duyuyor. E haliyle beslenme alışkanlıkları da değişiyor. Peki dikkat edilmesi gereken püf noktalar neler?
Kanıtlanmış bağışıklık sistemini güçlendirecek gıdalar arasında birincisi olarak probiyotik gıdaları sayabiliriz. Bunların arasında kefir en önemli noktaya değiniyor. Kefir, probiyotik yoğurtları ara öğünlerinizde e, mutlaka beslenmenizde kışın bulundurmaya özen gösterin.
Bağışıklık sistemini güçlendirici özelliği olan A ve C vitamini bakımından zengin meyve sebzeler de listede.
C vitamininden zengin olan meyvelerden bahsedecek olursak birincisi kiviyi sayabiliriz. Hepimizin bildiği turunçgilleri sayabiliriz. Sebzeler olarak yeşil yapraklı sebzelerden bahsedebiliriz. Ispanak gibi, brokoli gibi. Omega üçten zengin beslenmek de bağışıklık sistemini güçlendirdiği kanıtlanmış.
Kış aylarında mahrum kalınan güneş ışınları nedeniyle D vitamini gereksinimi artıyor. Bunun için sardalya, hamsi ve istavrit tüketilmesi öneriliyor. Uzmanlar zerdeçal, karabiber, zencefil ve tarçın gibi baharatların da bağışıklık sistemini güçlendirdiğine dikkati çekiyor.
Bir altın süt tarifi vereyim size. Isıtılmış bir bardak sütün içerisine biraz tarçın, biraz zerdeçal, çay kaşığının ucuyla birazcık da zencefil kattığınızda bağışıklığınızı güçlendiren bir süt tarifidir altın süt tarifi.
Beslenmenin yanı sıra uyku düzenine dikkat etmek, fiziksel aktivite yoğunluğunu artırmak ve su tüketimine de dikkat etmek gerekiyor.